Merhaba, merhaba. Zaman bulmuşken hemen paylaşayım dedim. Biliyorsunuz manifest yöntemi çok meşhurdur bu aralar. Gerçek midir? Gerçektir. Ben de tavsiyeler veriyorum bu konuda. Hatta paylaşımlar da yapıyorum. Yani güzel düşün, ne düşünürsen o olur. Ama bazıları bunu çok yanlış anlıyor. Nasıl? Manifest böyle bir şeydir ki neyi düşünürsen, yani güzel bir şey düşünürsen güzel bir şey olur. Bu gerçektir. Negatif düşünürsen, olmaz olmaz dersen gerçekten olmaz. Yani bunu hiç şaşmaz yani. Olur dersen eninde sonunda olur. Olmaz dersen eninde sonunda olmaz. O yüzden hayatınızdan yani gücünüz yettiği kadar negatif düşünceleri çıkarın. Öyle hemen bugün çıkar demiyorum. Öyle bir şey yok. Yani bir gün içinde, bir saat içinde olmaz. Zamanla, sabırla yavaş yavaş oluyor. Ve gerçekten bunu değiştikten sonra ne kadar hayatınızın değiştiği, içinizdeki o huzuru nasıl bulduğunuzu göreceksiniz. Mesela manifestin bir örneği getir. En klasik para. Bazıları evin içinde oturup hiçbir şey yapmıyor. Yani bir çalışmıyor, bir kendini geliştiremiyor, bir şeyler araştırmadan manifest yapıyor. Para, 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 para. E sonra da diyor ki yok bu gerçek bir şey değil, yalandır. Ben para çok istedim olmadı. E tabii ki olmaz. Sen evin içinde oturacaksın. Diğerleri gidecek gece gündüz çalışacak. Okuyanlar okuyacak. Kendini geliştirenler geliştirecek. Ha yok, sen evin içinde oturacaksın, sana para gelecek. Ve en acıklısı da o insanların bu durumu gerçekleşmediğinde başlıyorlar başkalarına artık bir şeyler böyle laf atmaya. Başlıyor onun bunun hayatı hakkında konuşmaya. Ay acaba ne, nasıl kazandı? Acaba ne yaptı? Acaba bilmem ne yaptı? Manifestin en önemli yönlerinden biri de budur ki kendine odaklanacaksın. Güzel düşüneceksin. Kendi hayatınla ilgili değişikliklerin iyi yöntemini, iyi yolunu bulacaksın. Ondan sonra tabii ki gelecek para, gelecek mutluluk, gelecek. Bu konu hakkında çok uzun konuşmak olur. Baya baya yönleri, kolları var gerçekten. Yani manifest ilk olarak kendinle barışmak, kendine odaklanman, içindeki o huzuru bulman, çalışman, okuman vesaire vesaire. Bunlardır. Ondan sonra tabii ki böyle güzel düşünüyorsun. Para, mutluluk, aşk. Gerçi ben aşka inanmasam da neyse. Başarı ve istediğin başka güzel şeyler dileyebilirsin. Yani sorularınızı tek tek zaman buldukça cevaplayacağım. Öptüm.